Madonna'nın unutulmaz şarkısı Vogue ve karşınızda Azra Akın ve Nikolay.
Come on, move. Let your body move to the music. Hey, hey, hey.
Şarkımız Madonna, Vogue.
Get up on the dance floor.
Şu an yarışma heyecanı daha da yükseldi ve herkes çok gelişti.
Go inside for your finest inspiration.
Oradaki hareketleri de katacağız koreografiye. Çünkü orada belirli birkaç hareket var. Bir haftada diyelim ki çok yoruldum ya da az çalışabildim. O zaman heyecanım yükselir. Çok çalıştığım zaman, gerçekten kendime hakim hissettiğim zaman dansla ilgili o zaman daha az heyecanlı oluyorum. Kesinlikle şu an finale yaklaştığımız için biraz daha heyecanlıyız. Aynı zamanda çevremiz de heyecanlanıyor şu an.
You've got to What are you looking at? Strike a pose. Look around, everywhere you turn is heartache. It's everywhere that you go. Go around. You try everything you can to escape the pain of life that you know. Life that you know. All else fails and you long to be something better than you are today. I know a place where you can get away. It's called a dance floor, and here's what it's for. So come on, go. Let your body move to the music. Hey, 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 come on, go. Let your body go with the flow. You know you can do it. You've got to let your body go to the Music. Ooh, you got to just let your body go with the flow. Ooh, you got to just
Madonna'nın unutulmaz şarkısı Vogue ve Azra Akın'ı seyrettik Nikolay'la.
Yine çok güzel bir performansı. Bir de o kadar şey ki suratı yüzüne de yansıtıyorsun o şarkıda ne yapmak istediğini. Bir anda hani çok seksi bir surat oluyor, bir anda başka bir şarkıda çok sempatik bir surat oluyor. Devamlı değiştiriyorsun bakışını, ifadeni, her şeyini. O da bir bütün olaraktan çok fazla bir anlam katıyor zaten yaptığın dansa. Çok güzel oluyor yani.
Teşekkür ederim sana.
Kostümü de ayrıca çok hoş. İçi kırmızının üstüne o dantellerle hoş duruyor değil mi çok?
Evet. Tan.
Şimdi bazı dansçılar vardır bizde. Girdikleri zaman içeri herkes yol açar. Yol açar yani buyur der. Artık yapılacak bir şey yok. Hani bükülmez bilek öpülür derler. Şimdi tabii burada da bir şans var. Nikolay her ne kadar Valeria ön planda olmuş olsa da kendisini her zaman bir tık arkada tutan bir partner.
Evet, doğru.
Yani ön plana geçeyim, ben onun önünde olayım gibi bir psikoloji herkes olabilir.
Bütünü düşünüyorum.
Ama bir tık arkada duran ve çok da iyi koçluk yaptığını düşündüğüm bir partner. Bu da senin şansın olduğunu düşünüyorum. Artık ne diyeyim yani hani beğeniyoruz ediyoruz. Evet, iyisin yani, çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Lilia.
Azra, you're the only person in this competition who have mastered lead.